Merhaba Tsubasacılar. Hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Evet, anniversary başladı. Gördüğünüz gibi beşinci ödülü almışız burada. Black barlar bilmem neler, ıvırlar zıvırlar veriyor. Ama mevzumuz o değil. Mevzumuz ne değil? Şoti en son yaptığı transferde iki tane topçu çıkardı. İki tane muhteşem adam çıkardı. Birini oynatamıyorum Davi'yi. Aa, oynatırım. Ama Bonder Break olmadığı için oynatmıyorum. Ama oynatacağım. Bu maç sizin için oynatacağım. Takımın bontu şu an e, elli iki buçuk. elli iki buçuk. Bu Davi'yi koyduğum zaman da bir şey değişmiyor. Değişiyor mu Davi'cim? Hayır, değişmiyor. Değişmiyor. elli iki buçukta elli üçe çıkıyor. Ama siz ise sizin için e, bu muhteşem Aoi'den vazgeçip Davi'yi oynatacağım. Bu arada canlı yayınları Şoti neden yapmıyorsun? Ya kardeş biz canlı yayınları Turova'da yapıyoruz. Torova'da. Yani siz de gelmiyorsunuz. Canlı yayın yapıyorum mesela şeyde Tsubasa'da. on beş kişi yirmi kişi geliyor abi. on beş yirmi kişi bir destek olsanız, bir gelseniz biz haftada en azından bir gün, bilemedin iki gün Tsubasa canlı yayını yaparım ikişer saat. Ayıp ediyorsunuz yani. Ama yok, sizden e, bir ilgi yok, bir rağbet yok, bir şey yok yani. Anlatabiliyor muyum? İlgi olmadığı için e, ben de e, daha çok ilgilenilen yayınları yapıyorum. Mesela FIFA yapıyorum, P E S yapıyorum. Anlatabiliyor muyum? Ama tabii siz de gelirseniz tabii ki de en kral bir şekilde yaparız. Ayıp ettin. Şunları bir düzenleyeyim biraderler. Sonra burada bir sürü matchup ıvır zıvır beklemeyelim. Kardeş. Skip matchup. Onunla geç abi. Tamam. Tamam. Hazırım. Şoti bu muhteşem hesapla çok güzel bir maç yapacak. Bu arada Tsubasacılar, yani artık yavaş yavaş bu kanala içerik üretiyoruz. O yüzden sizden ricam lütfen beş saniye şu maç bulma esnasında bir like butonuna basın. Zaten abone olmayan çok az vardır aranızda. Ne bileyim öyle ghost izleyen var mı lan böyle kaçak maçak? Kaçak maçak izleyen varsa siz de abone olun oğlum. YouTube'un algoritması şu şahlansın ya. Şahlansın, millet Tsubasa kitlesi görsün. Değil mi? Neyse. Başlayalım. Vallahi yakın zamanda şeyi de soruyorsunuz ya Şoti. Kaan'la konuşuyorsun, Eser'le konuşuyorsun, Şipşak'la konuşuyorsun filan. Lan yapsanıza bir turnuva filan diyorsunuz. Hatta onu ilk konuştuk biz de kendi aramızda. Kaan'a söyledim, ben Eser'le bir tek konuşmadım. Ee, kendi aramızda zaten biz turnuvaları yaptığımız zaman Şipşak'a es geçmiştik. Şipşak'ın kanalında yapmamıştık. Eğer öyle bir canlı yayın yapacaksak ki bu aralar Eser'in durumunu bilmiyorum. Eser'le konuşmam lazım. Yapacaksak Şipşak'ın kanalında yapacağız. Yani N B A'de yeni kanal açtı biliyorsunuz. N B A'nin kanalı da, Eser'in kanalı da, Şipşak'ın kanalı da abone olarak onları da takip ederek en azından Tsubasa kitlesi zaten belli abi. Biz biz bizeyiz. Onlara da bakın yani. Hepimize bakın.
Lan öyle bir yeşil ekran attı ki. Ya emülatörlerim kötü ya. Evet. Hino. Abi ben Hino'yu sevdim. Hino'yu çok sevdim Hino'yu. Hino ben sana bayıldım be. Sevdim seni be Hino. Seni de sevdim be Hyuga. Abi pas vereceğine inanıyorum ben. İnanıyorum ki pas verecek bu. Ya intercept bastım ya. Gerçi bunun pasını falan kesemiyorsun. Hino gördüğün gibi bir R N G M R N G olur mu? Hiç alakası yok. Hino momentumunu kaybettirdi diyor. Bilmem ne oldu diyor. Hafif böyle bir şeyler var. Kardeş oraya da top gitmez ama be. Abi oraya top gitmez mi abi? Abiciğim oraya da top... Abi oraya top... Oha! Lan ben atsaydım kesin gitmez daha. Ben atsaydım kesin... Evet. Benim gol zaman içinden geçti. Gol zaman... <laughs> Sikini kapadı. Kardeş. Sen ne ayaksın ya çalım atacaksın ya şutçuk vuracaksın. Kardeş oradan vursan ne olur ya? <coughs> Sen Moriza... Endan değilmiş lan tackle. Sen Morizaki Reis'i tanıyor musun? <coughs> Allah öksürük tuttu beni. Şut vurdu. Hino. Kardeş sen Morizaki Reis'i tanıyor musun? Senin Morizaki bu şutları yer mi gol sence? Morizaki Reis kalede yok. Neredeymiş? altmış iki K. Oha benim punch'ımı kapattı lan. <clears throat> Allah kahretmesin. En büyük punch'ımı kapattı. Ana! Ana! Lan bu kadar lan şanssızlığında bu kadar olur be. Şanssızlığında bu kadar olur be. yirmi sekiz tane skill var. Gidiyorsun en iyisini kapatıyorsun be. Ama yüzde yetmiş dört yemezsin lan Morizaki. Evet. Taktike. Aferin koçum. Kollarına kurban. Hadi oğlum topu artık bana ver. Abi ne yapıyor bu be? Kardeş sen iyi misin? Ne yaparsın be? Hazmedemiyorum ben bu durumu diyor. Ben bu şimdi diyor Morizaki'ye çakacağım. Terbiyesiz herif. Allah Allah bir şut vurdu neler yapıyor oğlum. Böyle şut mu vurulur lan? Vallahi kaleye gidiyor. yüzde yüz geçecek. yüzde yüz gidecek. yüzde yüz yapacak. Lord. Göster şuna bakalım punching'ini. Bir yumruğunu göster şuna. Hadi Lord. Bir göster bakalım Lord buna. Dünya kaç bucakmış bir görsün.
腕が引きちぎられようとボールにシュートに向かっていくさ。
Evet. seksen dört. Erkekim benim be. Lord Morizaki evet. Juventus formasını hemen geçirmişiz üstümüze. Evet Davi. Davi çok güzel bir matchup. Ya istesen böyle bir matchup'a giremezsin. Şimdi bu arkadaşımız her boku yapan çılgın.
Kör oldum. Anam gözlerim gitti, kayboldu, kör oldum. Kör oldum. Göremiyorum. Esprilerde bırakmışız bunu ya. Tüh. Aoi'yi alacağım. Aoi'yi ikinci yarı mecbur. Esprilerde bırakmışım abi. Sasaki. Abi Sasaki Reis ya pas vereceksin ya çalım atacaksın diyor. Kardeş bu Sasaki Reis sana tackle atar. Tamam mı? Sana tackle atar. Sen pas masta veremezsin abi. Abi adam her yerden şut vuruyor ya. What diyor. <laughs> Let's go lan, let's go. S bir adamla oynuyorum burada. At şuraya be. Tamam, Matsu ile girdim maça ba. Abi Aoi sen nereden geliyorsun be kardeş? Aoi sen ne ayaksın ya? Şunu deneyeceğim. Şuna havadan ortadan bir top giderse sen tackle yapacaksın, o garanti. Aoi'den interceptinden geçmez bu top ama geçmez ya. Böyle de şoticik böyle de. Gel kardeş gel.
Seslen bana.
Gel bakalım. Kuku kuku kuku. Beyler geçmiş olsun. Full power'ı basar şoti ve jumping, double, speed, dribble, spin, tornado, shoot. Daha başka isim bulamadınız mı lan? Bir beni eklemediniz oraya. Adam Ayvalık Belediye Bandosu'yla şut vurmak için havalandı. Evet, bir yarım saat Hino'nun bu şutu söylemesini bekleriz. Nasıl vuruyormuş? Havada döndü. Çaktı. Gökyüzüne çıktı. Gol aptallaştı. yüzde yüz diyor. Gol geliyor. Bunu kurtaracak kaleci daha bu oyunda yok diyor. Lord Morizaki'nin skill'i kapanıyor. Full power açılıyor. Gol geliyor. Forvet kılı. Oha, Morizaki'ye bak. Kritiği attı. Uçururum oğlum seni ben. Evet. Harika. Top dönen topu Panter Victorino alıyor. Ve Victorino diyor ki yeter ulan diyor. Hino. Allah'ını seversen. Bu Morizaki'ye mi gol atmadın? Buna mı gol atamıyorsun dedi. Şutunu vurdu Hino, Victorino. Morizaki ne diyorsun lan sen diyor. Öyle yanımda panterle manterle dolaş. O abi gol yemiyor. <coughs> Lord'a bak. Sokarım hepinize. Hadi lan. Alın topunuzu başka yerde oynayın.
Kurtarıyor pezevenk hepsini ya. Hepsini kurtarıyor ya. Ana! Hadi canlanın canlanın. <clears throat> Evet. Oha altmış altı K vuruyor onunki. Benimki kırk K atıyormuş lan buna. Hadi lan hot chick tanching yapalım. Hino sen ne yaparsın abi? Dakika otuz beş. Hino'cum ya şu Hino'cum ver topu sen. Sen kardeş top. Sen o topu buraya ver Hino. Alır mı topu acaba? Yok alamıyor abi. Vallahi sektirdik. Adam çıldıracak. Vallahi hafif takılmalar var bu emülatörde. Nox'a tekrardan bir bakacağım abi. Bilgini yani bu, bugün bu şekilde idare edin. Sasaki ve Diaz. Diaz ne yapar? Diaz her şeyi yapar. Çalım atar, verkaç atar. Vallahi ben yine tackle yapacağım ya. Atsın verkaç abi. Intercept killer bu ya. Intercept killer ya. O da çalımı deniyor. Ama Sasaki adamsın oğlum sen lan. Lan herif reis ya. At abi Matsuyama'ya. Gel bakalım buraya. Çok meça şey oluyor ya.
逃がすわけにはいかないんだ。
Yani tackle şey olacak belli bir şey ya. Kaptırdık topu, en azından ilk yarı bitti. Kaptırdık topu ya. Ama ilk yarımız bitti.
イーグルパスだ。相手のボールを奪うのが。
Ben bu maçı nasıl çeviririm onu bir düşüneyim. Çok takılıyor ya. Çok takılıyor abi. Böyle ben takılırsa ikinci, ikinci yarıyı yapmam ya. Yapmam ikinci yarıyı. Yani doğru düzgün bir takım kurar. Yani şu emülatörü doğru düzgün bir güncelleyip öyle gelirim abi. Yapmıyorum abi. Şuraya bak, takıldı gitti ya. Neyse. Umarım keyif almışsınızdır. İkinci yarıyı oynamıyorum ya. O da damağınızda kalsın. Kalsın abi. Ne yapalım. Hoşça kal.